Ben şeyi anlamıyorum Çağatay. Ne bu rahatlık? Lig mi bitti? 30'unda Beşiktaş yeni teknik direktörünü açıklamalı. Biz Serdal Adalı'yı görmedik yönetimini. Hüseyin Yücel'i de görmedik. İkinci başkan olarak gördük ama o daha taze. Benim de normalde ilk tercihim Sergen Yalçın'dır. Normalde diyorum. Ama şimdi Sergen Hoca 121 yıllık kulüp. Kendi kurumsal hiyerarşisini Nevzat Demir tesislerinde oluşturamayacak mı? Scout şefini getirirken bunu oluşturamayacak mı? Kime soracak bunu? Bunun dışında şunu da vereyim Beşiktaşlara. İlk buradan duyurmuş olalım.
Herkese merhabalar. Ergin Aslan'la Gündem Beşiktaş'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Ergin Aslan stüdyomuzda. Abi hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk Çağatay.
Nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok sağ ol. Yani iyi diyelim, iyi olsun. Her hafta biliyorsun geldiğimizde bu Beşiktaş'ın son maçı üzerinden konuşuyoruz. Artık herhalde bir düze bağladı. Son 8 maçta tek galibiyet Fenerbahçe.
Yani iyiyiz diyoruz. O biraz alışkanlık. Dersler nasıl? İyi. Nasılsın? İyi falan. Hani biraz da kalıp bir şey olmuş. Kader filminde Zeki Demirkubuz'un Bekir böyle bir gece kulübünde geçerken koridorda kenarda oturan bir teyze var. Nasılsın Bekir diyor. İyiyiz iyiyiz. İyi olmayıp ne yapacağız diyor şimdi. İyi olmayıp ne yapacağız yani? Biz de o kalıp olmuş artık. İyiyiz diyelim. Son 8 maçta bir galibiyet. Yani sadece saha dışı problemlerle açıklanacak durum değil bu. Futbolcuların kendileriyle de açıklanacak bir durum. Alanya maçında işte stat'taydım orada da. Ya olacak iş değil ya. Yani hoca ayrı, takım ayrı tercihler. Yani hocanın tercih hataları ki burada en masum adam yani Serdar Topraktepe. Oyuncular kendilerine alan açmışlar. Nasıl olsa giden başkan ve yönetimde sorumlu, kulübün ekonomik problemleri var, işte TFF, MHK meseleleri var, taraftar o zaten onlara da kızıyor yönetimle beraber. En son bana sıra geliyor diyor.
29'una kadar rahatız.
En son diyor bana sıra geliyor.
Aynen öyle.
O yüzden 8 maçtaki bir galibiyetin sebebi büyük oranda yönetimsel meseleler. Diğer tarafı da biraz oyuncu seçerken oyun karakteri yüksek oyuncu da seçmek lazım. Bu dönemlerde o işleri sürükleyebilecek oyuncu seçmek lazım.
Doğru.
Öyle bir zafiyeti de var. Hep konuşuyoruz. Sahada lider eksikliği gibi. Bir de karakter koyacak oyuncu sayısı neredeyse bir elin parmağını geçmeyecek kadar olunca bu sonuç kaçınılmaz oluyor. Ben şeyi anlamıyorum Çağatay. Ne bu rahatlık? Lig mi bitti? Bitti mi lig?
Değil mi? Ne kadar paydos gibi sanki.
Yani bitti mi lig? Yani kaç takım giriyor şampiyonluk hedefiyle? 3, hadi 4 de bazen 5 yarışıyor. Biri şampiyon oluyor. Diğer 4'ü ne yapacak? Kepenklere mi indirecek yani? Beşiktaş'ın Avrupa hedefi yok mu? Beşiktaş'ın en kötü Şampiyonlar Ligi ön eleme hedefi yok mu? İkinci lig hedefi yok mu? Kazanacağı para var, puan var Beşiktaş'ın. Her galibiyete verilen. 2, Beşiktaş'ın daha 2 tane Avrupa maçı var. Gruptan çıkabilir Beşiktaş. Hedef mi bitti ben anlamıyorum ya. 25'ten fazla maç var daha oynayacağı Beşiktaş'ın. Bak oynadığı maç sayısı oynayacağı maç sayısından daha az şu anda. Daha fazlası duruyor burada. %35'i dolmuş durumda sezonun.
Evet.
65'i duruyor. Herkes nasıl çabuk böyle indirdi. Herkes Mayıs Haziran hesapları yapıyor. Arkadaşlar iyi misiniz? Birinin bu işi silkelemesi lazım. O yüzden yeni gelecek başkan, kaptan, oyuncular neyse yani bu işi silkeleyecek. Bir dakika beyler hayırdır ya. Biz bu...
Taraftar bunu kabul eder mi abi?
Neyi?
Şimdi bu takımın maaş bütçesi diye bir şey var. Bu oyunculara bir maaş ödeniyor.
Evet. Evet.
Şimdi tam rakamı bilmiyorum ama belli ki 10 milyon eurolar ödeniyor bu takıma. Dediğin gibi %35'i bitti ligin. Şimdi bu arkadaşlar %35'inde çalıştılar. Kalan %65'te çalışmayıp paralarını mı alacaklar?
Olur mu öyle şey ya? Hayır, bir de nasıl normalleştiriyor Beşiktaş? Kötü gidebilir Beşiktaş saha dışında yönetim. İlk defa yönetim zafiyeti oluşmuyor Beşiktaş'ta. Ama yani teknik heyet, oyuncu grubu, bu adaptasyon, oyuncu karakteri dediğim şey bu işte yani karakter koyacak oyuncu dediğim şey bu. O yüzden bu kabullenmeyi ben kabullenmiyorum yani. Başkan adayları da Mayıs Haziran'ı işaret etmesin. Bu takımın önünde çok önemli hedefler var. Bu takım kombine sattı. Bu takımın sponsorluk anlaşmaları var. Avrupa'da hedefi devam ediyor. Toplayacağı da 6 puan var. Bir sonraki tura kendini atabilir. Lig ikinciliği çok önemli bir hedef. Şampiyonlar Ligi önelemesi olmayacak diye bir şey mi var futbolda? Daha önce oldu. O yüzden bu kabullenmişliği ben kabul etmiyorum. Başkan adaylarının özellikle yeni sezon özelinde vaat vermesinler. Hayır, bu sezon üzerinde vaat verecekler. Yapmadı mı Sergen Yalçın Abdullah Avcı'dan takımı aldığında? Yapmadı mı Şenol Güneş Valerien İsmail'den takımı aldığında? Patır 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 17-18 maçın neredeyse hepsini kazandılar yani. Neredeyse. Acayip de top oynatarak kazandılar. O yüzden ilk odaklanılması gereken şey ligin ikinci bölümündeki ilk hafta. Yani Rize Spor deplasmanıyla beraber Beşiktaş'ın o silkelenişin, kan değişimini net hissetmesi lazım.
Kesinlikle katılıyorum. Bu arada Beşiktaş'la Fenerbahçe arasında 10 puanlık fark var. Yani Fenerbahçe ikinci sırada.
Evet, evet.
Şimdi Fenerbahçe ile Galatasaray'ı kovalamaya devam ediyor 8 puanla. Beşiktaş niye 10 puanla kovalamasın ki?
Ya toplanacak kaç puan var daha? Bak 20 desen 60. Yani 65 puan falan var daha toplanacak. Puan farkı 10.
Bu arada 10 puan fark 4 maçta kapanacak.
Evet ve ikinciden bahsediyoruz yani.
Hani yaşamaz yaşamaz dediğimiz Manchester City'nin durumu ortada.
Olur mu canım öyle şey?
Şimdi ben sana bir de hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Hani olmaz olmaz lig bitti falan filan bunları konuşuyoruz ama şöyle bir durum var. Sadece Beşiktaş özelinde bir bakalım. Beşiktaş'ta ligin ilk 8 maçında toplanacak 24 puanın 20'sini toplamış. Son 8 maçta 24 puan 6'sını alabilmiş.
İşte niye? Şey girdi devreye çünkü. Maç trafiği girdi devreye. Bir kadronun belli bölge zafiyetleri, iki kondisyon meselesi, üç iç huzursuzluk. Bunların hepsi buraya etkiledi. Yazın otel tercihi, kamptaki oyun planlaması, kondisyon tercihi, geldikten sonraki bölge zafiyetleri, bir sakat bir cezalıyla başka bir yere gitti yani Beşiktaş'ta hikaye. O yüzden bunların hepsi yanlış yanlışı getirdi. Bundan sonra yine toparlayabilir. Sadece iki maçı kaldı Avrupa'da Beşiktaş'ın. Tamam mı?
Hı hı.
Rize Spor maçı ile birlikte sezon başındaki performansa dönmek zorunda Beşiktaş ama bunların hepsinden önemlisi ki birazdan konuşacağız. 29'unda seçim var. 30'unda Beşiktaş yeni teknik direktörünü açıklamalı, tamam mı? 1 Ocak itibariyle de yeni teknik direktör top başı yapmalı. Hafta sonu maç var çünkü. Yeni teknik direktörüyle çıkmalı Beşiktaş maçı.
Kesinlikle.
Öyle sürüncemeye bırakılacak iş değil bu.
Katılıyorum abi, birazdan konuşuruz dedin. Hazır Avrupa maçlarından bahsetmişken şunu da sorayım sana. Beşiktaş UEFA'ya bir başvuruda bulundu.
Evet.
Kısaca okuyorum, üzerine konuşalım. Twente ile karşılaşacağımız Avrupa Ligi müsabakasını güvenliğin sağlanamayacağını bizzat belediye başkanı Roelof Blekker'in ifade ettiği Enschede şehrinde oynamak istemiyoruz. Beşiktaş olarak Twente Beşiktaş UEFA Avrupa Ligi maçını iki kulüp taraftarının dostça ve güvenli bir şekilde tribünlerde yer alabileceği bir başka kentte ya da ülkede oynanması için UEFA'ya başvuruda bulunduğumuzu kamuoyunun bilgisine sunarız.
Yapması gerekeni yapıyor Beşiktaş. Ya hadi Maccabi maçı çok ekstra sebepleri vardı. Kabul etmeyelim de ama işte hani devletin de o konunun içinde o kabul edeceğimiz baş üstüne dedik. Bir şey diyemeyiz yani.
Bir hassasiyet vardı o konuda.
O var. O ekstra bir mevzu. Hani Beşiktaş'la devlet orada beraber hareketi, telkinleri aldı Beşiktaş. Tamam dedi.
Hı hı.
Eyvallah baş üstüne. Öyledir zaten bu iş. Ama bu maçta nasıl seyircisiz? Niye seyircisiz ya? Avrupa'da öyle maçlar, öyle taraftar grupları, öyle olay çıkartan şeyler var ki onlar niye mesela seyircisiz oynanmıyor? Tarafsız sahada bilmem nerede oynanmıyor.
Ajax Tel Aviv maçında nehre adım attılar.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu olmaz. Bu ne biliyor musun? Böyle bakıyor ya tamam diyor, buraya diyor diş geçiririz diyor. Bir karar alıyor mesela ülke, belediye falan filan. Ha bir karşılık alır mı Beşiktaş? Umarım alır işte bak burada şey giriyor. Sadece Beşiktaş'ın değil. Türk futbolunun Avrupa'daki temsilcilerinin bu zamana kadar doğru düzgün yapamadığımız lobi dediğin şey işte burada devreye giriyor yani.
Katılıyorum.
Zaten ondan bak Bulgar takımlarına, Yunan takımlarına, Türk takımlarına, Makedon takımlarına yaptıkları işte menler, cezalara falan filan bak. Bak maşallah Fransa çok temiz ya. Çok temiz değil mi? 300-400 milyon euroya adamlar alıyorlar yani. Tamam mı?
Abi Ajax maçında yaşananlar İstanbul'da yaşansaydı ne olurdu?
Ha? Tabii ya, orada petrol kuyusundan çıkan siyah para yeşil zemine yeşile evriliyor. Problem yok.
Hı.
Ne ceza ne bir şey. Bir bakıyorsun öbür türlü diş geçirebileceğini düşündüğü futbol ülkelerine, kulüplere ver cezaları. Ama niye biliyor musun? Bizde de bu böyle ki.
Evet.
Şikayet ediyoruz ya. Şimdi dört büyüklerin mali tabloları ya da yerine getirdiği yükümlülükler uygun mu mevzuata? Öyle mi? Herkes görmezden geliyor. Geliyor UEFA, FIFA bizim kulüplere transfer cezası veriyor. Bizim evreden geçmişler. Geçmemeleri gereken evreden geçmişler. Oraya gitmişler. Oradan ceza alıyorlar. Burada kime ceza veriyorsun? Yapıştır Eskişehir'e, yapıştır Elazığ Spor'a, yapıştır Adana Demirspor'a. Aynı mevzular yukarıdaki kulüplerde de var. Şimdi biz kendi içimizde de bunu sağlayamadığımız için UEFA'da böyle yapıyor yani. Orada diş geçirebildiği kulüpler, ülkeler, diş geçirebildiği futbol ülkeleri var yani.
Çok doğru. Bakalım ne olacak göreceğiz diyelim. Abi dilersen normalde programın sonunda alıyoruz soruları ama bir tane soru var. O soruya devam etmek isterim.
Evet, olur.
Oradan da bağlarız zaten. Güray Katoğlu 7939 demiş ki: Bu yol Beşiktaşların yolu diye geldiler ama geldiğimiz nokta Müslüm Baba'nın dediği gibi kötü bir söz gibi düştük dillere, yanlış yol seçmişiz haberimiz yok. Ümitle bağlanıp acı günlere gözyaşı ekmişiz haberimiz yok.
Of, fena şarkıdır ha.
Kaliteli yorum.
Çok şarkı da felakettir.
Önce onu söyleyeyim.
Müslüm Baba da zaten herkesten iyi yorumlar.
Aynen öyle.
O yüzden babadır zaten. Ya sor.
Sorusunu sorayım mı bunun? Bak şimdi ben bunun sorusuna izleyicimize bir ek yaptım. Diyorum ki abi oy verecek bir Beşiktaşlı ile konuşuyorsun. Bu Beşiktaşlı arkadaş sana diyor ki Ergin abi Beşiktaş'ı tanıyan biri olarak ben oy vereceğim, bana akıl ver. Kime, niye oy vereyim ya da oy vereyim mi?
Oy versin tabii canım. Oy versin tabii canım. Yani ne demek oy vereyim? Niye kongre üyesi oldun ki?
Bu konuşuluyor, bak bunu da konuşalım istersen. Şu anda şey konuşanlar var.
Hayır canım.
Giderim, boş oy atarım.
Ha. Ya gelme o zaman ya.
Tepki. Kime tepki?
Şimdi boş oy tepkisi anlaşılır mı sence?
Mesela ben anlamam. Kime tepki? Kime tepki? Çıkmayan adaylara mı mesela? Gelme. Kime tepki? Neye tepki? Ha, gelmeyen adaylara.
Aynen öyle.
Tavşan daha küsmüş daha adamların da çok umurunda. Umurunda olan adam gelir aday olur zaten.
Bir etkisi olur mu şu anki adaylar üzerinde?
Yani nasıl etkisi olacak? Yani ben kazanan adam yoluna devam edecek. Bir tercihtir. Asla tavır dikta etmiyorum. O fikrini söylüyor.
Hı hı.
Oy kullanmama fikrini. Ben de o fikre katılmadığımı söylüyorum. Bu da bir fikirdir yani.
Hı hı.
Kimseye zorla bir şey yaptıracak halimiz yok ama oy vermemek de kime tepki mesela? Ne? Yaşanan duruma tepki. Durum dediğin şey somut bir şey mi? Canlı, kanlı, elle tutulur bir şey mi? Yani anlatabiliyor muyum? Yani bu durumu anlayacak.
Üzerinden evet.
Mesela bu tepkinin karşılığında kimin ne anlamasını bekliyoruz? Oradan çıkalım yola.
Şimdi buradan şu çıkar mı?
Ha.
Ben geldim, boş oy kullandım, adaylara şu mesajı verdim. Ben iki adayı da yeterli bulmadığım için oy da kullanmadım değil de boş oy attım, bunu görsünler.
Ha.
Tamam. Şimdi burada biraz da şey olmuyor mu? Yeni seçilen ekip ne kadar çıkacak bu oylardan bilmiyorum ama futbolcular hakkında da konuşuluyor ya. Kötü konuşuluyor. Şimdi bir tane başkan seçilecek. O da baştan direkt yıpratmaya girmiyor mu?
Doğru, %100 giriyor ama bu dediğim gibi tercihtir ama bu başkanların üzerinde yönetim şekillerini değiştirecek bir şey değil. Arkadaşlar bu kadar buralara kurumsal bakmayın. Bu kadar kulüpler gerçekten hani işin psikolojik tarafını düşünerek hareket edilen bir ortam değil. Burası Mahmut Paşa. Öyle düşün. Mahmut Paşa'yı bilen bilir yani. Şimdi o kadar etkili mi bilmiyorum da kapalı çarşıdan inersin böyle sağda solda montçular, gelinlikçiler, manifaturacılar falan aşağı doğru, perdeciler aşağı doğru inersin. Eminönü'ne doğru inersin. Orada işte simidini ayranını yersin ya da balık ekmeğini yersin. Yoluna devam edersin Galata'dan. Mahmut Paşa burası. Ne demek istediğimi oranın o alışveriş ortamının curcunasını bilenler anlar, tamam mı? Fatura yoktur, fiş yoktur, esnaf al, bizzat garantisi biziz abidir. <laughs> Anladın mı? Sökülürse getir abla, yeniden yaparız. Buradayız abla falan. Bu ortamdır yani. O yüzden çok böyle psikoanaliz işlerine girmeye işte vermezsem anlam. Yok, öyle bir şey anlamı olmaz. Gelecek bir oy fazlasını alan seçilip yoluna devam edecek. Ya bu kadar boş oy vardı ben ona göre hareket edeyim demez. Çünkü hafıza Türkiye'de çok zayıf. Futbol ortamında da çok zayıf. Bir ay sonra yapacağı çok olumlu işler tarihin en iyi başkanı şeyini yapıştırabilir, etiketini. 2 ay sonra tarihin en kötü başkanı etiketini yapıştırabilir. Şekil A'da olduğu gibi çok yakın vakitte gördüğümüz gibi yani. O yüzden ben gelecek adam, kongreye gelecek adam oyunu kullansın bence. Niye vermeyecek ki?
Kime versin?
Yüreğinin götürdüğü yere verecek. Şimdi Çağatay ben sana nasıl diyeyim burada Serdal Adalı'ya oy ver, Hüseyin Yücel'e oy ver.
İsim olarak demeyelim. Mesela şöyle bir başkan olursa ona versin. Böyle yapacaksa ona versin.
Ya zaten adaylar ortada. İki tane aday var.
Hı hı.
Serdal Adalı ile Hüseyin Yücel var. Serdal Adalı'yı hiç görmedik. İkinci başkan olarak gördük zamanında.
Hı hı.
Türkiye'de başkanlık sistemi vardır kulüplerde. Tamam mı? Hiç böyle ikinci, üçüncü, dördüncü adamların dahli çok azdır. Şeyde de gördük, Hüseyin Yücel'de de gördük işte çok yakın zamanda.
Evet.
Hem parayı veriyor hem kararlarda şey yok. Büyük oranda dahli yok. Kontrol edemiyor yani ne oluyor ne bittiğini. Bizzat anlatıyor ve itiraf ediyor.
Dönün Serdal Adalı'ya. O da kısa sürelerde de olsa ikinci başkanlıklar yaptı. O da orada da başkanlar asıl kararları alan isimlerdi.
Hı hı.
O yüzden yani işte listeler şöyle, bu böyle. Biz Serdal Adalı'yı görmedik yönetimini. Hüseyin Yücel'i de görmedik. İkinci başkan olarak gördük ama o daha taze, yakın zamanda gördük. O yönetimde çok yapılmaması gereken işler yapıldı. Hüseyin Yücel de oradaydı ve diyor ki evet ben de oradaydım. Ve diyor Serdal abi dese ki Hasan Arat'ın devamıdır Hüseyin, kazanır diyor. Bunu Hüseyin Yücel söylüyor. Ya 3 kere seçmediniz, 4.'de bir seçin de ya bir de ben yöneteyim, şimdi de mi seçmiyorsunuz diye Hüseyin Yücel anlatıyor. Serdal Adalı'ya şey veriyor.
Evet.
İletişim stratejileri veriyor.
Hı.
Ortam bu. Durum bu. Listeler bazı güçlü seçimlerde etki eder ama şu an öyle bir ortam yok Beşiktaş'ta. Yani listede o varmış, bu varmış, bak 10 kişi vardır yönetimlerde, 5'te yedek 15'te. Bu 2 ay sonra 6 kişiye iner. Öbürleri çekilir kenara istifa etmese de. 3 ay sonra da 3 kişiye iner. Ve görev süresi boyunca 3 kişi yönetirler kulübü maksimum. 2-2,5 diyelim. 2,5 diyelim. Şimdi bu böyledir yani her kulüpte olduğu gibi.
Öyle.
Burada da böyle olacak. O yüzden gitsinler abi, baksınlar yüreğinin götürdüğü yere git derler. Vardır insanda bak, kimse de nötr yani %50 %50 değildir. %50.1 de olsa içinin ısındığı biri vardır ya bu yapar diye. Bir vardır yani, ehveni şer diyebilir.
Hı hı.
Ehveni vefa diyebilir. Ya birçok gerekçe bulabilir yani insan burada verirken. O yüzden ben şuna oy verin, buna oy verin demem. Beşiktaş'ın durumu ortada. Beşiktaş başkan adaylarının vaatleri ortada. 5 aylığına seçilecek bir yönetim kurulundan bahsediyoruz. Gelecekler, oylarını verecekler. Ben vaatleri dinliyorum, açıklamaları dinliyorum. Ayakların yere sağlam basması meselesinde, kendinden emin meselesinde kim varsa, kimi hissediyorlarsa onu görsünler, ona versinler yani oyu. Ben bunu söyleyemem yani. Şuna oy ver, buna oy ver diye burada söyleyemem yani.
Yok, isim olarak demedim de ben aslında şöyle hayal etmiştim daha çok. Hani eğer bir başkana oy vereceksiniz şöyle bir başkana oy verin. Şunu hayal ettiğiniz ya da şunu düşündüğünüz açısından söyledim ama o kadar geniş ve o kadar fazla konu var ki şu an Beşiktaş'ta.
Yani şu insanlar diyor ki önce maddiyatı önceleyecek, işte takımı ayakları yere sağlam basacak, uçmadan kaçmadan mevcut takım üzerinden kendini Mayıs'a atacak. Hem para harcamayacak hem yarışmacı yapacak takımı falan. Acayip bir hoca getirecek. Top var mı böyle bir? Yani aynı taleplerin, aynı talepte bulunan insanların 3. maç sonunda neler söylediklerini biliyorum. Biliyor herkes de.
Evet.
Tamam mı? Herkes biliyor. O yüzden gerçekçi düşünmek zorundayız. Gerçekçi düşüneceğiz. Futbol takımı o golü atarsa yönetim çok iyi yönetiyor gibi düşünülür. Futbol takımı o golü atamasın. Basketbolda, voleybolda Avrupa şampiyonu ol. Tamam mı? Güreşte, masa tenisinde altın madalyaları al. Futbol takımında o golü atamazsın. Atamazsın. En kötü yönetimlerden biri olarak tarihe geçiyorsun. Bu ortam böyle. O gol olacak. Ha bu sene olmasın seneye olur, seneye olmasın 3. senesi olur. Bunu bana mı anlatıyorsunuz? Ben bunlar da yıllardır bunun savunuculuğunu yapmış. Yani çok skorlardan hep bağımsız konuşmuş, Beşiktaşlılık üzerine konuşmuş bir adamım.
Ama kitle öyle değil ki. Benzeşiyorsun. 3 hafta sonra ne olacağını görüyorsun. İşte adam bana atmış. Ağustos'ta Süper Kupa maçından sonra bir iki maç daha kazandı Beşiktaş. Bronckhorst'un takım üzerindeki etkisini anlatmışım orada. Burada da anlattığım gibi.
Hı hı.
Çok iyi bir etki. Çok iyi bir etki. Tamam mı? İşler kötü gittiğinde, bunu beceremediğinde, 7-8 hafta kötü gittiğinde, toparlayamadığı zaman da ben tekrar Ağustos'taki yorumuma dönüp ya olsun çok iyi hoca, müthiş yönetiyor 7-8, bunu mu demem gerekiyor? 60 diyor ki, anlatabiliyor muyum ne demek istediğim? Yani başarılı işler yaptığında bu böyledir.
Anladım abi.
Başkanda da böyledir, siyasette de böyledir, futbolcuda da böyledir. Bak Rafa Silva uçup kaçıyordu sezonun başında. Aynı performansı şimdi alabiliyor musun? Aynı yorumu yapıyor muyuz?
Şartlar değişiyor, değişkenler var.
Ha.
Bunları görmek lazım.
Biz arkadaş, biz mikrofon muyuz? Taş mıyız biz? Ağaç mıyız? Yani böyle duracağız. Taş gibi duracağız. Bir kere ağzımızdan bir şey çıktı. Sonsuza kadar öyle bir şey olur mu? Bunu yapıyorsan aslında sıkıntı var. Yani gelişiyoruz, yeni insan tanıyoruz, yeni olaylar görüyoruz, yeni şeyler okuyoruz, yeni farkındalıkların oluşuyor.
Kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle. Yeni yerler görüyorsun.
Asıl farklı fikirlere açık olup yani kendi kişisel menkıbeni tamamlamaya çalışmandır yolu güzel yapan şey. Yoksa orada durursun yani 1970'te neyi savunuyorsan bugün de aynı şeyi savunursun yani.
Kesinlikle. Diyelim. Abi istersen sorulara devam edelim.
Evet.
Kartalım Kartalım 7132 demiş ki ilk tercihleri Sergen olan başkanlardan hayır gelmez. İkisi de vizyonsuz. Şimdi iki başkanın da adayı Sergen Hoca.
Hah.
Sergen Hoca son zamanlarda televizyonda, Beşiktaş taraftarının bir kısmı bu durumdan rahatsız. Ne diyorsun abi?
Ya benim de normalde ilk tercihim Sergen Yalçın'dır. Normalde diyorum. Ama şimdi Sergen Hoca iki başkan adayından da duydu kendisinin birinci tercih olduğunu. Şimdi bundan sonra biraz daha farklı davranması, konuşması gerekiyor bence. Rahatsız ediyor yani konuşmaları baktığın zaman. Şimdi Serdal Adalı onore ederek söyledi. Hocamıza bağlı bir scout şefi getireceğiz. O bulacak, önerecek, hocamız onaylarsa takıma katılacak. Şimdi Sergen Hoca bu dinledim konu üzerine konuşmasını. 121 yıllık kulüp kendi kurumsal hiyerarşisini Nevzat Demir tesislerinde oluşturamayacak mı? Scout şefini getirirken bunu oluşturamayacak mı? Kime soracak bunu? Ben bunu kabul edemem. Öyle bir şey yok. Semih'le ilgili söylenenler, bu takım üçüncü olur mu, ben televizyonda... Hocam bak canımız ciğerimiz. Ben çok severim. Kendisi de bilir yani çok sevdiğimi. Ama ne yapacağız? 60 tane teknik direktörü oldu Beşiktaş'ın. 1911 Şeref Bey ilk teknik direktörüdür Beşiktaş'ın. Ahmet Şerafettin Bey. Stada ismi verilen Şeref Bey.
Hı.
60. teknik direktörü de Van Bronckhorst'tu Beşiktaş'ın. 59 tane daha geçmiş Sergen Yalçın'dan başka. Bir 60 tane daha olur. 120 de olur bu. O yüzden Sergen Hoca bir ay önce anladık hocayı, hak da verdik. Değil mi? Hak da verdik. Dedik ya çok kaotik bir ortam var. Kendisi açısından haklı. Niye kariyerine zarar versin?
Çünkü biz de başarılı olsun istiyoruz orada.
Bak şu ayrı. Şunu dese ki hoca, benim anlaşmalarım var. Benim sözleşmelerim var. Kanal, YouTube vesaire, sponsorluk. Bu bile anlaşılabilir bir şey. Buysa bunu söylemeli mesela. Ama o değilse işte böyle bir bekleyip Hadi gelin biraz daha ısrar edin. Hadi yok, hadi ikna. Kimsenin kimseyi ikna etmeye derdi yok. Aksine Beşiktaş teknik direktörü olmak isteyen teknik adam Beşiktaş'ı ve Beşiktaş yönetimlerini ikna etmeli. Ben sizin teknik direktörünüz olabilir miyim diye.
Katılıyorum.
Rüya gibi bir şeydir Beşiktaş teknik direktörlüğü. Bak Sergen Hoca çok başarılı oldu, şampiyon oldu, yaptı gitti. Sonra bir sene sonra gitti. İnan onun hazzını, onun tadını hiçbir şeyde alamamıştır hayatında. Yanıp tutuşuyordur bence gelmek için. Çok istiyordur yani. Beşiktaş teknik direktörü oluyorsunuz. Kim kimi ikna edecek? Karşılıklı yapalım, tamam karşılıklı olsun. Ama yok ya, şimdi karşılıklının da ötesine geçip o zaman Beşiktaş başkan adayları diyecek ki burası da Beşiktaş B planı, C planı arayacak, bulacak, Beşiktaş'a getirecek yani. Olmalı da zaten, vardır da. Yoksa zaten problem orada. Yani Sergen Yalçın'ın o anki fikri üzerine bütün kaderini, bütün sezonunu ve sonraki sezonunu Beşiktaş endeksleyemez. Nasıl yapalım? Mayıs'a kadar beklesin Beşiktaş. Gelen hocaya da diyelim ki hocam sen 3-4 ay takıl, biz sonra Sergen Yalçın'ı. Nerede öyle bolluk ya? Yani hep kötü giderken niye biz geliyoruz diyor hoca. Kendisi açısından haklı olabilir ama iyi giderken Haziran ayında kim niye teknik direktörünü değiştirsin? Bana bir söyleyin ya. İyi gidiyor. İyi zamanda biz niye gelmiyor? Ya iyi gidiyorsa zaten iyi bir teknik direktörü vardır. İyi giden bir teknik direktörü değiştirip de niye getirsinler başka bir teknik adam zaten? Bu bir kıymettir de aslında. Bu onore eden bir şeydir Sergen Hoca'yı. Çünkü çıkmaza girildiğinde, bir düşüldüğünde ya bizi buradan biri kaldırır ya. O da Sergen Yalçın'dır. Bakışı Sergen Yalçın'ı onore eden ve aslında ne kadar yetkin bir isim olduğunu da ispatlayan bir şeydir.
Hı hı.
Ama şimdi bunu böyle anlamayıp ya zaten bana geleceksiniz, kime gideceksiniz gibi bir, ki öyle yaptığını düşünmüyorum ama öyle hissediliyor. Yazılıp çizili. Taraftar da bu böyle bakıyor. O yüzden
Bence başkan adayları da öyle hissettiriyor biraz.
valla başkan adayları da bence son dünden beri bu konuda biraz söylemleri değişmeye başladı ki doğrusu da budur. Öyle şey olur mu ya? Beşiktaş'a başkan olmak, Beşiktaş'a yönetici olmak, Beşiktaş'a teknik direktör olmak takla ata ata gelinecek bir yerdir yani. O yüzden varken böyle bir fırsat ve herkes istiyorken benim de birinci tercihim Sergen Yalçın'dır. Benim birinci tercihimdir. Çünkü bu vaziyetleri biz defaatle geçirdik, gördük. Türk futbol ortamını biliyoruz, hocanın tarzını biliyoruz. Ama böyledir yani bu iş. Platonik bir şeye kimsenin artık takati yok Beşiktaş'ta. Herkes yorgun. Kimsenin bir şey çekecek hali yok. Bir tahammül eşiği vardır. Bir yerden sonra en ufak bir şeyde şu bardak niye böyle duruyor da böyle durmuyor diye mevzu çıkartırsın.
Geçiliyor.
Ama onun bir background'u vardır yani. Beşiktaş'ta kimsenin şu anda kimseye bir tahammül edecek hali yok. Herkes gelen yönetim işleri toparlasın, devam etsin diye bekliyor. Hayatta fırsatlar birkaç kere gelir. İyi değerlendirmek.
Bir sonraki soruya geçiyoruz abi. Şimdi bu soruda Cevabını ne kadar biliyoruz bakalım. Kayrahan 1903 demiş ki, soru Ergin Hocam. Hasan Arat bu kötü gidişatın hesabını verecek mi? Sağlık durumu var, buna lafımız yok. Ama bunca olayın sebebi Sayın Hasan Arat neden cevap vermiyor?
Şimdi Hasan Arat cevap verecek. Elbette verecek. Yani hiçbir şey olmamış gibi davranamaz. Verecektir. İşte o Candaş Tolga'yla programı vardı. Ertelendi vesaire vesaire. Ama verecek, çıkacak, konuşacak. Ya bir röportaj verecek, ya gelecek divana, ya bir şey anlatacak illaki. Bunun dışında şunu da vereyim Beşiktaşlara. İlk buradan duyurmuş olalım. Haber olsun hem aynı zamanda. Beşiktaş Denetleme Kurulu şu anda soruşturmasını sürdürüyor. Friedel'ı da çağırdı. Görüştü. Herkes de görüşüyor. Bu konuda bütün doneleri topluyor ve soruşturma geçiriliyor şu anda Beşiktaş'ta. Denetleme Kurulu şu an soruşturma yapıyor.
Çalışıyor.
Ve mevzuda ismi geçen herkesle temas kurdu, görüştü ve görüşmeye devam ediyor. Doneleri alıyor ve işin sonunda bir rapor çıkacak. Oradan sonrası denetleme kurulunun işi değil. Bak ben hep söylüyorum, çok şerefli namuslu adamlar. Ben kefilim. Tanıdığım adamlar. Gerçekten öyle. Ne yapacak bu adamlar? Olup biteni çıkacak ve sonuç bildirgesi yazacak. Ki sonuç şu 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 olmuştur, bu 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 olmuştur. Ondan sonrası artık disiplin kurulu, genel kurulu üyelerini kim nereye ne yapacaksa. Belki de diyecek ki yazıldığı, çizildiği, söylendiği gibi değil diyecek belki de yani resmi olarak.
Hı hı.
Bekleyeceğiz, göreceğiz. Şöyle, bu zamana kadar değil Beşiktaş'ta, başka futbol kulüplerinde de öyle. Kime ne oluyor ki? Ya soğumaya bırakıyorlar ya bir şey. Ben bir şey bilmiyorum. Herkesin bildiği ve gördüğü kadarını görüyorum. Geçmiş olsun dedik zaten Sayın Arat'a. Ama hiçbir şey olmamış gibi de davranamayız. Göreceğiz onu. Anlatacaklar, açıklayacaklar. Bu budur, bu budur, bu budur diyecekler. Yoksa kulağının üzerine yatmakla olmaz ki. Bu zaten onları da rahatsız eder. Kendisini ve arkadaşlarını da rahatsız edecek bir durum.
Kimsenin de bu arada kafasından uydurduğu bir şey yok yani konuşanların.
Ya
Çünkü biz de neye göre konuşuyoruz? Samet Aybaba'nın dediklerine göre, Kaan Şakul'un dediklerine göre, Brad Friedel'ın dediklerine göre, Okay Karaca'nın dediklerine göre, Hüseyin Yücel'in dediklerine göre, Serdal Adalı'nın iddiaları var başkan adayı olduğu için. Bunların üzerine konuşuluyor zaten ve ortada hiçbir cevap yok.
bu saydığın isimler yorumcu mu?
Değil.
Gazeteci mi?
Değil.
Taraftar mı?
Asla.
Bu adamlar, o ayrı, o açıdan söylemiyorum.
Taraftarlık oyunu tabii. Ayrı.
Yani Twitter'a bu konuları iddia olarak yazan bir taraftar değiller.
Anladım. Titri nedir? Değil tabii ki.
Bu adamların hepsi Beşiktaş'taki köşe başlarını tutmuş en üst görevlerdeki adamlar.
Sorumlular.
En üst görevlerdeki adamlar. İkinci başkan, sportif direktör, yönetim danışmanı, parantez içinde başka bir şey ne diyorsanız bilmiyorum Friedel. Kasadan sorumlu yönetici. Bunların hepsi resmi görevli. Onlar söylüyor, biz söylemiyoruz. Hadi bizi geç Karacaoğlan der ki diyor ya, hadi bizi geç Karacaoğlan diyor yani bunu.
Doğru.
Öyle hiçbir şey olmamış gibi kimse davranamaz. Biz de rahatlayalım. Bizim de gönlümüz mütmain olsun. Müreffeh bir hale gelsin. Diyelim ki kardeşim. Ha tamam. Ya da diyelim ki hop olmaz. Disiplin kurulu var, o var, bu var, bir şey var. Bunu bekliyor insanlar. Şu seçim bir geçsin, elbette bunun üzerine çok daha fazla konuşulacak.
Abi benim bugünkü programda gündem maddelerim bu kadardı. Senin eklemek istediğin bir şey var mıdır?
Yok, seçime Beşiktaşlılar gelsin seçime. Beşiktaşlılar o gün hani hava bozuk olabilir, bilmem Sinan Erdem ulaşımı da çok zor değil. İnsanlar gelsinler seçime. 28 bin üyenin katılma hakkı var. Niye kongre üyesi oluyorsunuz, gelmeyeceksiniz ya? Böyle zamanlarda kongreye gelip kulübe sahip çıkmasınız. Adaylardan bekliyorsunuz kulübe sahip çıkın. Siz genel kurul üyesisiniz. Siz çıkmazsanız kim çıkacak? Siz gelmezseniz kim gelecek? 28 bin kişinin katılım hakkı var. 7-8 bin kişi bekleniyor. Nerede 20 bin kişi? Niye üye oldunuz? Olayınız ne? Niye üye oldunuz yani? Ben kızgınım. Kime kızgınsın? Kime kime? Kızdığın adamlar nerede? Senin gelmemenle o kızdığın adamlara ne oluyor mesela? Senin gelmemenle neyi telafi etmiş oluyorsun? Gelin oyunuzu verin. Kime vereceksiniz? Bizim asıl programımızı haftaya yapacağız. Beşiktaş seçimi bittikten sonra oradan sonraki yol haritası çok önemli.
Hı hı.
Orada aslında Beşiktaş kamuoyunun, bizler de dahil, mevcut başkana ve yönetime, erke bir kendi çapımızda açabiliyorsak bir fikir, bir yol, bir öneri, bunların üzerinde duruyor olmamız lazım bizim. Cephe açarak seçime girmesin adaylar. Bakın onu ısrarla söylüyorum. Serdal Adalı da Hüseyin Yücel de. Beşiktaş'ın cephe açmaya değil, cephe birleştirmeye ihtiyacı var.
Birbirlerine ihtiyaçları olacak.
Cephe açarak seçime girip kazanırsanız öbürleri karşı cephede kalır. Son Beşiktaş'ta 4-5 yıldır olduğu gibi karşı cephede kalır. Her giden benden sonrası başarısız olsun tavrında. Görüyoruz, veriyorlar demeçleri, röportajları. Bak gördünüz mü? Demek için kendinden sonraki dönemin iyi olmasını istemiyor. Ya burası spor kulübü. Herkesin burada ortak hedefi var. Amaç başarılı olması ve hep beraber haz duymamız. Başka yok. Sevdiğimiz renklerin, armanın, kulübün. Başka bir şey yok. Bütün olay bu. Tamamen gönül ilişkisi yani. O yüzden öyle bir ortam oluşmuş. Benden sonrası tufan, bak gördünüz mü? Hayır. Cephe açarsanız, seçimi kazansanız bile onlar karşı cephede kalır. Aynı şeylerle uğraşırız. Cephe açmaya değil, cepheleri birleştirmeye ihtiyaç var. Hattı müdafaa yoktur. Sattı müdafaa vardır.
Bu satı bütün kulüptür.
Vatandır, eyvallah. <laughs> Güzel.
<laughs> Abi ağzına sağlık. 2024'ün son programını yaptık. 2025 ile ilgili bir mesajın var mıdır izleyicilerimize?
2025 ile ilgili mesajım çok klasik söyleyeyim. Ama belli bir yaştan sonra bu klasik şey aslında hayatın tek gerçeği oluyor. Vallahi billahi sağlık.
Abi kesinlikle.
25 yaşında başka önceliklerim vardı. 45 yaşına geliyoruz artık. Belli bir yaştan sonra bu klasik gibi görünen cümle hayatın tam, tam, tam kendisi ve gerçeği oluyor. Beşiktaş iyi olsun ki sağlığımız da iyi olsun.
Ağzına sağlık. Seneye görüşürüz.
Eyvallah, senin de. Görüş. <laughs> Güzel. <laughs>